Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir İtalyan tatlısı hazırlayacağım. Panna cotta yapıyorum. Hem de orkide koko kullanarak ve Hindistan cevizi sütü kullanarak yapacağız. Orman meyveleri sosu da üzerinde olacak. Hemen yapmaya başlayalım. Panna cottamızı yapmak için pişmiş krema, biliyorsunuz İtalyanların dünyaca meşhur tatlısı. Tiramisu'dan sonra en çok tüketilen ve yapılan İtalyan tatlısı. Şimdi Hindistan cevizi sütümü koydum ve vegan kremamı ekliyorum içerisine. Karıştırma işlemine başlayalım. Yavaş yavaş karıştırıyorum ve şekerimi ekleyeceğim şimdi. Şekeri de güzelce karıştıralım. Panna cottamı ara ara karıştırıyorum. Güzelce pişsin, hazır olsun diye. Şimdi nişastam var. Nişastamı da bir kabın içerisine alacağım. Onu da suyla ezeceğim. Soğuk su ekliyorum üzerine. Ve çatalla güzelce karıştırıyorum. Vanilyamızı da ekleyelim şimdi. Onu da güzelce karıştırıyorum. Panna cotta yaparken kremamızı sürekli karıştırıyoruz. Kaynamaya başladı. Ocağımın altını kısacağım. Nişastayı da biraz önce ezmiştik kıvam vermek için. Şimdi yavaşça nişastayı karıştırıyorum içerisine. Biraz daha ocakta tutacağım kıvamı koyulaşsın diye. Şimdi sıra geldi orkide kokoyu eklemeye. Paketimi açıyorum hemen. Ocağımın altını iyice kısıyorum. Güzelce karıştıralım. Orkide Vegan'ı da içerisine yedirdikten sonra şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve biraz karıştırıyorum. Servis yapmak için cam kasemi yanıma aldım. Birazdan sosumuzu da yapacağız. Ama önce şimdi vegan panna cottamızı cam kasemizin içerisine bu şekilde dolduralım.
Bunu şimdi kenarda bekleteceğim. Soğuyacak. Soğuduktan sonra biraz da buzdolabında bekleteceğim. Bu sırada da şimdi sosumuzu hazırlayalım. Orman meyveleri sos için ocağımızın altını açıyoruz. Orman meyvelerimizi karışık tencerenin içerisine bırakalım ve şekerimizi ekliyoruz şimdi üzerine. Şekerle beraber pişireceğim. Biraz gerekli olursa içerisine kıvam vermek için biraz nişasta ekleyeceğiz. Orman meyveleri ve şekerimizi bu şekilde karıştıralım. Yavaş yavaş pişirelim. Kıvamını koyultmak için gerekirse bir miktarda nişasta ayırdım kenarda. Gerekirse ekleyeceğim. Şimdi çok az miktarda nişasta da ekliyorum sosuma. Güzelce karıştıralım. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğum sosu da bu cam kasenin içerisine koyarak soğutacağım. Servis edeceğim. Diğer tatlılarda da bu sosu kullanabilirim. Panna cotta da şu anda buzdolabında yeterince soğuduktan sonra bu sostan üzerine koyarak servise sunacağım. İtalya'nın meşhur tatlısı panna cottamız servise hazır. Ben hemen küçük bir ünlem işareti yapmak istiyorum buraya. Panna Cocco oldu bundan sonra bu tatlımızın adı. Çünkü orkide koko ile yaptık. Harika, lezzetli ve pratik bir tatlı. Şimdi geldik finale. Sosumuzu da bakın üzerine bu şekilde koyuyoruz. Gezdirelim. Orman meyveleri sosu bu tatlıya en çok yakışan sos. Efendim, bu pratik lezzetli tatlıyı siz de yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.